Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Logaritmanın 8. videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz sınavlarınız için logaritma videoları çekmeye başlamıştım. Aynı zamanda AYT'de de çıkan, mutlaka çıkan bir konu. Tabii ki şimdi onlara devam ediyorum. İlk örneğimde ln 100 bölü ln 10 demiş. Biliyorsunuz ki aynı tabanda logaritma 10 tabanında 100 diye yazabilirim. Bu da logaritma 10 tabanında 10'un karesi. Bunlar gitti. Cevabım 2 geldi. Bir diğer örneğim logaritma 2 tabanında 25 bölü logaritma 2 tabanında 5. O zaman arkadaşlar ikisinde de 2 tabana ortak olduğundan logaritma 5 tabanında 25'i soruyor demektir. Logaritma 5 tabanında 5'in karesinden 5'ler gitti. Cevabımız 2 gelecektir. Bir diğer örneğim ln 27 bölü ln 3. Yani arkadaşlar logaritma 3 tabanında 27. O da logaritma 3 tabanında 3'ün kübü. Bunlar gitti. Cevabımız 3 geldi diyoruz. Bir sonraki örneğim logaritma 3 tabanında 49, logaritma 3 tabanında 27. O zaman benden istediği logaritma 3 tabanında olduğu için ikisi de logaritma 27 tabanında 49 diye yazabilirim. Bu da arkadaşlar logaritma 3'ün kübü 7'nin karesinden 2 bölü 3 logaritma 3 tabanında 7 olarak gelir. Bir diğer örneğim logaritma 2 tabanında kök 3 bölü logaritma 2 tabanında 27. Yani logaritma 27 tabanında kök 3, logaritma 3'ün kübü 3 üzeri 1 bölü 2 üst pay olarak tabandaki payda olarak 1 bölü 2 bölü 3 logaritma 3 tabanında 3. Burası biliyorsunuz 1. 1 bölü 2'yi 3'e bölmek demek. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü çarpmak demektir. Cevabım 1 bölü 6 gelmiş oldu. Bir diğer örneğim logaritma 0,2 tabanında 3 bölü logaritma 0,2 tabanında 81. Yani logaritma 81 tabanında 3, logaritma 3 üzeri 4 tabanında 3, 1 bölü 4 logaritma 3 tabanında 3. Burası 1 olduğundan cevabımız 1 bölü 4 gelmiş oldu. Bir sonraki örneğim logaritma 2 tabanında 3 bölü logaritma 2 tabanında kök 3 çarpı ln 25 bölü ln 5 eşiti nedir? Ne yapacağız? İkisinde de 2 taban olduğu için logaritma kök 3 tabanında 3 çarpı logaritma 5 tabanında 25. Logaritma 3 üzeri 1 bölü 2 3 üzeri 1 çarpı logaritma 5 5'in karesi.
Üs pay ve payda olarak geçti. 1 bölü 1 bölü 2, 3 tabanında 3, 1. 2 bölü 1, 5 tabanında 5, 1. 1'i 1 bölü 2'ye bölmek demek, 2 ile çarpmak demek. 2 çarpı 2'den istediğimiz cevap 4 gelmiş oldu. Bir diğer örneğim arkadaşlar. 10 üzeri ln 25 bölü ln 5 nedir? 10 üzeri logaritma 5 tabanında 25 demektir. 10 üzeri logaritma 5 tabanında 5'in karesi. Bunlar gitti. 10'un karesinden cevabımız 100 gelmiş oldu arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında x artı 1 eşittir. Logaritma 3 tabanında 8 bölü logaritma 3 tabanında 2. Logaritma 2 tabanında x artı 1, logaritma 2 tabanında 8. İki tabanları aynı olduğu için üsler birbirine eşit olmak zorunda. O halde x artı 1 dediğim değer 8 ve x değerim 7 gelir arkadaşlarım. Bir diğer örneğim logaritma 1 bölü 3 tabanında 9 eşittir. Logaritma 2 tabanında x bölü logaritma 2 tabanında 3. Logaritma 3 üzeri eksi 1 3'ün karesi eşittir. Logaritma 3 tabanında x 2 bölü eksi 1 çarpı logaritma 3 tabanında 3 eşittir logaritma 3 tabanında x. Burası 1'dir. Eksi 2 eşittir logaritma 3 tabanında x. X eşittir 3 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 9'dur. Bir sonraki örneğim logaritma 2 tabanında logaritma 3 tabanında x artı 1 eşittir ln 9 bölü ln 3. Ne yaparım? İkisi de ln tabanında olduğundan logaritma 3 tabanında 9 yazarım. Bu da arkadaşlarım logaritma 3 tabanında 3'ün karesi, 3'ler gider 2 kalır. Yani logaritma 2 tabanında 3 tabanında x artı 1 2'ye eşit. Burası üs eşittir 2'nin karesinden 4'e eşittir. Bir ifade 1 ile toplandığında 4'e eşitse kendisi 3'tür. O halde 3 tabanında x 3 ise x 3'ün kübünden 27 geldi. Cevabımız 27'dir. Bir sonraki örneğim logaritma 2 tabanında x. Logaritma 2x ve logaritma 3y ise logaritma 0,45'in x ve y türünden eşiti. Şimdi logaritma 5 nedir arkadaşlar?
Bunu bulmuştuk. Log 10 eksi log 2 yani 1 eksi log 2 yani 1 eksi x. Logaritma 0,45 dediği ifade logaritma 45 bölü 100'dür. Bu da logaritma 45 eksi logaritma 100'dür. Logaritma 45 dediğim ifade logaritma 3'ün karesi çarpı 5 eksi logaritma 10'un karesidir. O zaman bu 2 başa düşerse 2 log 3 artı log 5 eksi 2'dir. 2 çarpı log 3 y, log 5 1 eksi x, bu da eksi 2. Düzenlersek 2y eksi x eksi 1 benim x ve y türünden eşitimi oluşturur arkadaşlar. Bir sonraki örneğim logaritma 125a ve logaritma 15b ise logaritma 12 sayısının a ve b türünden eşiti. Şimdi 125 dediğimiz ifade logaritma 5'in kübü a, 3 başa düştü 3 log 5 a, yani log 5 dediğim a bölü 3. Arkadaşlar log 2 dediğiniz log 10 eksi log 5 değil midir? Bu da 1 eksi a bölü 3 değil midir? O zaman log 2 dediğim şey de 1 eksi a bölü 3. Log 5 dediğimizde a bölü 3. Şimdi log 12 dediğin değer için log 15'i de bir düzenleyeyim. Log 15 dediğimiz log 3 artı log 5. Log 5 dediğiniz şey a bölü 3. O zaman log 3 dediğim şey de b eksi a bölü 3 geldi. Sıra log 12'yi parçalamakta. Log 12 dediğiniz şey log 2'nin karesi çarpı 3, yani 2 log 2 artı log 3. 2 çarpı 1 eksi a bölü 3 artı b eksi a bölü 3. O zaman arkadaşlar ne gelir? 2 eksi 2a bölü 3 artı b eksi a bölü 3'ten ne geldi? 2 eksi a artı b. Yani benden istediği a ve b türünden eşiti buymuş. Bir başka türünden eşiti sorum. Log 2 tabanında 5a ve log 5 tabanında 3b ise logaritma 15 tabanında 24'ün a ve b türünden eşiti nedir? Şimdi arkadaşlar logaritma 2 tabanında 5a ise logaritma 5 tabanında 2, bunun tersi olan nedir? 1 bölü a. Şu logaritma 15 tabanında 24'ü ben 5 tabanı olduğu için 5 tabanında 24 bölü 5 tabanında 15 diye yazabilirim. Yani logaritma 5 tabanında 2'nin kübü artı logaritma 5 tabanında 3 bölü logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 3. 3 log 5 tabanında 2 artı log 5 tabanında 3 bölü 1 artı logaritma 5 tabanında 3. 5 tabanında 2 1 bölü a, 3 bölü a artı 5 tabanında 3 b artı b bölü 1 artı b geldi. Ben bunu düzenlersem paydayı eşitlediğimde 3 artı ab a artı ab bulurum arkadaşlarım. Bir sonraki yine x ve y türünden eşitli sorum. 2 üzeri x'e 3 demiş. 3 üzeri y'ye 5 demiş. Bana sorduğu 12 tabanında 45'in x ve y türünden eşiti. Şimdi 2 üzeri x 3 ise x dediğimiz logaritma 2 tabanında 3'tür. 3 üzeri y 5 ise y dediğimiz logaritma 3 tabanında 5'tir. 12 tabanında 45 dediğiniz logaritma 3 tabanında 45 bölü 3 tabanında 12 diye yazılabilir. Çünkü burada 3'ler çoğunlukta arkadaşlar. Ben bu yukarıdakini logaritma 3 tabanında 3'ün karesi artı logaritma 3 tabanında 5 diye. Bunu da logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 2'nin karesi diye. Burası 2, 3 tabanında 5 y, burası 1, 2 tane logaritma 3 tabanında 2, yani bunun tersi 1 bölü x. 2 artı y bölü x artı 2 bölü x. Birinci aynen, ikinci ters çevrilip çarpılırsa benden istediği 2x artı xy bölü x artı 2 geldi. O halde x ve y türünden eşiti budur arkadaşlar. Bu sefer ln'lerle verilmiş yine bir türünden eşiti sorusu. Ln 3'ü ln 2'ye bölmüş x demiş. Ln 5'i ln 3'e bölmüş y demiş. Ln 25'i ln 15'e böldüğümdeki değerin x ve y türünden eşitini soruyor. Ne yapacağım? Ln 3 bölü ln 2 demek logaritma 2 tabanında 3 demek olduğundan x'e 10'u yazdım. Ln 5 bölü ln 3 logaritma 3 tabanında 5 demek olduğundan y'ye de 10'u yazdım. Bunu da 3'ler çoğunlukta olduğundan ln 24 bölü ln 15 değil de Logaritma 3 tabanında 24 bölü logaritma 3 tabanında 15 diye yazdığımda logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 2 üzeri 3 bölü logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 5 diye yazdık. 3 tabanında 3 1, 3 başa düştü 3 log 3 tabanında 2 bölü 1 artı logaritma 3 tabanında 5. 1 artı 3 çarpı 3 tabanında 2 bunun tersi olduğundan 1 bölü x bölü 1 artı 3 tabanında 5 y. 1 yani x artı 3 bölü x çarpı 1 bölü 1 artı y düzenlediğimde x artı 3 bölü x artı xy ln 24 bölü ln 15'in x ve y türünden eşitidir arkadaşlarım. Bir diğer örneğim logaritma x tabanında x kare çarpı kök y m ise logaritma x tabanında y'nin m türünden eşiti. Şimdi ben bu ifadeyi logaritma x tabanında x kare artı logaritma x tabanında kök y eşittir m diye yazayım. O halde arkadaşlar ne yapabilirim? Burası gittiğinden 2 artı logaritma x tabanında y üzeri 1 bölü 2 eşittir m diyebilirim. 1 bölü 2'yi 2 artı 1 bölü 2 logaritma x tabanında y m derim. O zaman 2'yi bu tarafa attığımda 1 bölü 2 logaritma x tabanında y'ye m eksi 2, logaritma x tabanında y'ye de buraya çarpı olarak gönderdiğimden 2 çarpı m eksi 2, dolayısıyla da 2m eksi 4 derim. M türünden eşiti 2m eksi 4 olmuş olur. Evet, logaritmadaki bu video için son örneğim. Logaritma ABC tabanında A x ve logaritma AB tabanında A y ise logaritma A tabanında C'nin x ve y türünden eşitini sormuş. Ben arkadaşlarım burayı ters çevirirsem, yani logaritma A tabanında ABC dersem 1 bölü x demiş olurum. Düzenlediğimde bunu logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B artı logaritma A tabanında C'yi 1 bölü x derim. Burası 1 olduğundan ben logaritma A tabanında B artı logaritma A tabanında C'ye 1 bölü x eksi 1 demiş olurum. Bu ifadeyi de arkadaşlarım ters çevirdiğimde A tabanında AB 1 bölü Y, logaritma A tabanında A artı logaritma A tabanında B 1 bölü Y, Burası 1. A tabanında B'yi 1 bölü y eksi 1 buldum mu? Hemen götürüp yerine yazarım. 1 bölü y eksi 1 artı logaritma A tabanında C 1 bölü x eksi 1. Eksi 1'ler her iki taraftan gider. A tabanında C 1 bölü x eksi 1 bölü y kalır. Paydayı eşitlediğimde y eksi x bölü xy bizim istediğimiz cevap olur arkadaşlar. Bir sonraki logaritma videosunda yepyeni örneklerle görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.